Spor yapan bireylerde işe yararlılığı bilimsel olarak kanıtlanmış olan supplementler hangileri? Senin başında kreatin monohidrat. Kreatin kastaki ozmotik basıncı arttırır ve böylelikle kas içerisinde su tutar. Yıl boyunca hiç ara vermeden günlük beş gram tüketilmesi tavsiye edilir. iki. Kafein. Antrenmandan otuz altmış dakika önce kilogram başına üç ile altı miligram arasında tüketilmesi kas dayanıklılığı ve motor ünite katılımının artması için yeterli olacak. Bundan daha az tüketilmesi etkisiz, daha fazla tüketilmesi ise parestezi semptomlarını arttırabilir. üç. Omega üç yağ asitleri. E P A ve D H A'nın potansiyel faydaları arasında nörolojik koruma, daha iyi iyileşme ve dayanıklılıkta artış yer alır. Optimal sonuçlar için yedi sekiz hafta boyunca bir buçuk iki gram arasında tüketilmesi tavsiye edilir. dört. Sitrülin malat. Vazodilasyonu arttırır. Yani kan damarlarını genişleterek kan akışını arttırır. Ayrıca çalışan kaslara oksijen ve besin taşınması durumunu arttırır. Bunun sonucu olarak da performans artar ve yorgunluk gecikir. Günlük altı ile sekiz gram arasında tüketimi yeterlidir. beş. D vitamini. Kas protein sentezinden, genel kuvvet ve kemik sağlığından sorumludur. D vitamini seviyeniz referansın üst sınırlarına yakınsa D vitaminini supplement olarak almak ekstra bir işe yaramaz. Fakat herhangi bir D vitamini eksikliği durumunda D vitamini tüketmek hayatınızı değiştirebilir. Günlük yirmi beş mikrogram tüketimi tavsiye edilir. altı. Protein tozu. Günlük protein ihtiyacını tamamlayamadığınız zaman açığınızı kapatmak için protein tozu kullanabilirsiniz. yedi. Magnezyum. Kas ve sinir fonksiyonlarına katkıda bulunur. Yorgunluğun ve bitkinliğin azalmasına yardımcı olur. Magnezyum eksikliği yoksa bir işe yaramaz. Fakat magnezyum eksikliği durumunda işinize yarar. Günlük iki yüz ila dört yüz miligram arasında tüketimi tavsiye edilir. Son olarak beta-alanin. Kas karnozin seviyelerini arttırdığı için performansınızı arttırabilir. Beta-alanin altmış saniye ile üç yüz saniye arasında süren aralıksız egzersizlerde işe yarar. Yani fitness tarzında bir sporda etkisi çok limitlidir. Günlük olarak üç ile altı gram arasında kullanılabilir.